Herkese selamlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Tam müstakil. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. dört artı bir açık mutfak. Havuzumuz mevcut. Bahçede otoparkımız da var arkadaşlar. on iki adet villa var burada. Site konseptinde gözükebilir ama site değil. Hepsi tamamen müstakil villalar. dokuz tanesi hala satılık. üç tanesi satıldı. Fiyat bilgisini hala bildiğiniz üzere veremiyorum. Şurada bir yere Q R kod bırakacağım. O Q R koda telefonunuzu okutarak direkt WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Fiyat bilgisini size orada vereceğim. Ee, bu bir süreç. Bu süreç geçecek. Bundan sonraki sürelerde fiyat vereceğiz ama şu an müteahhit firmalar fiyat vermiyor. Ee, sebebi de şu, yeni gelen emlak yasası ile ilgili. Bunun hakkında uzun uzun bir video çekeceğim. Zaten orada anlatacağım. Onun bilgisini de dipnot olarak vermiş olayım. Havuz alanındayız. Güzel bir havuz alanımız var. Villanın dış renklerinde antrasit gri ile beyaz kullanılmış. C N C kesim balkon korkuluklarımız var. Havuz alanımız gayet geniş. Bir çocuk havuzumuz mevcut. Havuz alanının başında da e, şelalemiz mevcut arkadaşlar. Sol tarafı gösterir misin? Bu showroom bir villa. Showroom olarak satılık. Aslında e, eşyalı ama şu an örnek villa olarak sunuluyor. Onun bilgisini vereyim. Bu halde de satılık. Onun için de ayrıyeten fiyat bilgisi alabilirsiniz bizimle. Güzel bir yeşil alanımız var. Gayet geniş bir salıncak bırakılmış. Dediğim gibi burada bir bahçe takımı, burada bir bahçe masa takımı. Ayrıyeten şezlonglar atılmış. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Arkadaşlar yüz metrekare temel oturumu var. yüz metrekare. Bunun üstü de yüz on beş metrekare. Onun bilgisini vereyim. Yani yüz metrekare temel oturum, yüz on beş metrekare üst kullanım alanı. Biraz akşama doğru e, çekim yapalım dedik. Güneş de biraz kesildi. Daha da güzel görünür diye düşünüyorum. Bu alanda bahçe otoparkımız mevcut. Üstü kapalı değil, açık. Kapısı da daha yapılmadı zaten. Yapılacak. Hepsi aynı anda. Tabii bu müteahhit firma bunu kendi yapacak. Ama dilerseniz siz yaya girişi sol tarafta seramikle kaplı zaten. Bu alana doğal taş döşenmiş. Üstünü kapatabilirsiniz. Çok da güzel olur. Arabanızı da en azından kapatıp gidebilirsiniz. Güneş yanıkları da olmaz. Hem de daha iyi olur. Daha kullanışlı olur bence. Lafı da fazla uzatmayayım. İstinat duvarlarımız mevcut yan taraflarda. Maksimum iki metre boyutunda. Tabii bunlar kat kat iniyor arkadaşlar. Kot farkı var. Buradan da muazzam bir deniz manzaramız mevcut. Arka tarafa doğru geldik şu an, villanın arka kısmındayız. Yerlerde ekilebilir yeşil alanımız mevcut. Ee, ısı pompasını koyabileceğimiz kat kalorifer altyapı sisteminin çıkışını buraya vermişler. Didim bildiğiniz üzere çok soğuk bir yer değil. Maksimum olduğu soğukluk e, şöyle özetleyeyim arkadaşlar, sıfır. Maksimum sıfır. O da e, en fazla üç ila dört gün süren bir soğukluk. Onun dışında bizim e, soğukluklarımız beş, on budur yani, çok fazla değil. Klima merkezi klimamız takılı. Bu alanda gördüğünüz gibi bol yeşil alanımız mevcut. Havuz çok güzel. Muazzam bir deniz manzarası var ama bu gözle görülür arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Ee, hani ben size kamerada şu an gösteremiyor olabilirim ama gözümle gördüğüm güzel bir deniz manzarası var. Hani sadece mavi görünen deniz manzaralarından değil. Bunda bildiğimiz bariz deniz manzarası gözüküyor. Tekrardan bahçe alanındayız. Ön kısımda Güzel bir ekilebilir yeşil alanımız da mevcut burada. Sağ tarafta şezlonglar atılmış. Showroom bir villa demiştim zaten. Isı pompasıyla, ısı pompası çok pardon. Ee, motorla denge deposunun yeri de burada. Onun da bilgisini vereyim. Şelaleyi zaten bahsetmiştik. İçeriye yavaş yavaş geçelim. Akıllı sistem bir villa. Çok güzel bir villa. Onun bilgisini vereyim. Çocuk havuzumuz da bu alanda. Burada da bir küçük barbekümüz var. Taşınabilir, daha doğrusu küçük değil mi de taşınabilir bir barbekümüz var. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi içeri girerken galoş giyeceğim. Onun bilgisini vereyim. Bu arada bina kimlik sertifikamız da mevcut. Gerçekten A kalite villalar. dokuz tane kaldı. dokuz tane kaldı. Her birinin manzarası muazzam. Hepsinin otoparkı mevcut. Havuzu mevcut. Güzel ekilebilir yeşil alanları var. Birebir aynı. Konseptler birebir aynı arkadaşlar. Renklerine kadar. Çatılarımız da bu arada kiremit. Onun bilgisini vereyim. Fakat içeriye girerken çekimde galoş kullanacağım. Şu an iki dakika bir galoş giyip geliyorum. Videoyu hiç durdurmamıza gerek yok. Videoyu durdurmayacağım demiştim ama durdurmak zorunda kaldım. Galoşları çünkü e, kameraman arkadaşa da giydirdik. Gel böyle Şahin. Girdiğimizde güzel bir antre alanımız var. Şuraya geçersen antre alanını boydan boya gösterelim. Çelik kapımızı kapattığımızda güzel şık bir çelik kapımız var. Antre alanındayız. Yerler altmışa yüz yirmi seramik döşenmiş. Sol tarafında bir portmanto var. Bunu biraz sonra göstereceğim. Sağ tarafta da merdiven altını, tuvalet değil arkadaşlar bakın. Merdiven altını güzel bir çamaşır odası konseptinde düzenlemişler. Onu da şöyle gösterelim. Hatta ben de bir gireyim. Bu arada bahçe takımların minderleri de burada. Burada çamaşır makinesini koyabilecek bir rahat bir alanınız var. Tabii ben şöyle eğileyim hatta tam olsun. Bu alanda güzel bir saklama alanı diyebilirim. Veyahut şunu da biraz sonra göstereceğim bu arada. Ee, kurutma makinesi koyabileceğiniz güzel bir alan mevcut. Çamaşır makinesi fakat burada. Onun bilgisini vereyim. Güzel bir saklama alanı olmuş. Ver onu ben göstereyim iki dakika. Güzel bir alanımız var burada. Dediğim gibi hani küçük bir saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Ben de çıkayım buradan. Yerler altmışa yüz yirmi seramik demiştim zaten. Bu alanda bir portmantomuz var. Sağda bir banyo lavabomuz var. Güzel bir banyo lavabo. Duşakabinimiz siyah şeritleri olan. İçeride gömme rezervuarı da mevcut. Visan marka tekrardan bir gömme rezervuarımız var burada arkadaşlar. İçerisi güzel krem renklerinde. Farklı tonlarda renkler mevcut değil. Bence gayet sade ve güzel. Duşakabinin içi de keza öyle. Alt katta bir odamız var. Güzel bir oda. Otoparka bakan. Otoparka bakan güzel bir odamız var. Burası şöyle söyleyebilirim. Yaşlınız varsa birebir yukarı merdiven çıkmaması adına ayrıyetten e, çalışma odası istiyorsanız bir çalışma odası yapabilirsiniz. Veyahut komple kaldırıp ya da komple kalabilir, çok pardon. Misafir odası yaparsınız, kapısını kapatırsınız. Çünkü yan tarafta bir banyo lavabo var, kullanabilir, daha da rahat olur. Ama genellikle bu tip villaları alanların çoğu e, buralarda çalışma odası yapıyor. Onun bilgisini vereyim. Bir de bu alandan göster. Ve en önemlisi televizyon skart girişimiz burada da çekili. Bahçeye de çıkan bir sürgülü kapımız mevcut. Aydınlatmalarımız da gün ışığı ve beyaz. Gel böyle Şahin.
Hemen şunu da gösterelim geçmeden. Bu arada çok güzel kulplarımız mevcut burada. İçi saydam. Akıllı sistem panelimiz burada. Kumanda panelimiz. Eve giriş, eve çıkış. Bunların hepsini biraz sonra ben videonun sonunda çıkışı yapacağım. Size de göstereceğim. Bu alanda salon mutfak var. Güzel bir, ilk böyle salonu göster. Güzel bir salon alanımız var. İki tane sürgülü kapı. Biri havuzun sağ tarafına, biri de direkt az önceki e, bahçe masasının önüne çıkıyor. Cümleyi de toparlayayım. Güzel bir salon kullanım alanımız var. Avizemiz de çok şık. Aydınlatmamız iyi. Yerler seramik. Bu şekilde de alabilirsiniz. Bu şekilde de tabii ki fiyat farkı var. Klimasına, beyaz eşyasına, hatta şöyle söyleyeyim, tost makinesine kadar her şey kurulu. Bu alana dönersen güzel bir mutfak alanımız mevcut. Mutfak antrasit gri ile koyu gri, yani açık gri daha doğru söylediğim tonlarında tasarlanmış. Bence çok güzel. Elektrikli ocağımız takılı, Arçelik marka. Buzdolabına kadar her şey Arçelik arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Arka bahçeye dolaşan bir bakan servis penceremiz mevcut. Bu arada otomatik panjurlarımız da takılı. Ee, zaten onu ben şöyle yapayım. Biraz sonra en son videonun kapanış noktasında eve giriş, eve çıkış derken evden çıkış yapayım. Onu da görmüş olun. Ankastre setlerine kadar dayalı döşeli. Tabi diğer villalarda bu yok. Sadece bu villada var. Showroom bir villa. Onun bilgisini vereyim. Bu arada bizim kanalımızda bunun videosu vardı daha önce. Onu da biz, biz bunu da çekmiştik. Fakat e, tekrardan bir gelip çekelim istedik. Çünkü habire güncel videolar olsun istiyoruz. Aynı videoları unutmayın diye. Güzel bir merdiven alanımız var. İki tane masa bırakılmış buraya. Aydınlatma pencerelerimiz mevcut. Güzel bir konsepti var evin iç kısmında. Aydınlık ve ferah en önemlisi. Üst duvar aydınlatmalarımız da gayet güzel. Kulplarımızdan zaten bahsettik. Siyah ve saydam. Güzel bir yapısı var. Bu alana geldiğimizde çok fazla da konuşup sizi <laughs> yormak istemiyorum. Bu alanda güzel bir seramiğimiz mevcut. Aynı seramikler daha doğrusu burada devam ediyor. altmışa yüz yirmi. Buraya bir boylamasına ayna bırakılmış. Bu arada yangın alarmı gösterir misin? Duman alarmı yani. Ee, tekrardan hareket sensörü evde mevcut. Bu alandan başlayalım. En küçük odasından. En küçük odası dediğim bu arkadaşlar. Yatak sığmış. Makyaj dolabı sığmış. Bir gardırop sığmış. Bence gayet güzel. Aydınlatmalar birebir aynı. Gün ışığı ve beyaz. Yerler gri, seramik. Koridorlarda da aynı devam ediyor bu. Buradan da bir arka cepheye bakan penceremiz mevcut. Televizyon skart girişimiz burada da çekili hemen alt tarafta. Güvenlik kameralarını bahçede dolaşırken ben söylemeyi unuttum. Onun bilgisini vereyim. Üst taraflara bakarsanız tekrardan geri sarıp oradan görebilirsiniz. Gel böyle Şahin. Burada güzel bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım banyo lavabo. Burada bir tane de ebeveyn banyo lavabo var. Biraz renk olarak bence karışık olmuş. Aslında renkler güzel. Sarı ve yani altın sarısı ve siyah. Uyumlu da olmuş. Mesela şu musluk da çok güzel. Çamaşır makinesi yeri bırakılmış ama tabii ki biraz da gözü yormuyor diyemem. Ee, o yüzden tabii ki renkler yine güzel. Kötü değil ama birazcık gözü yoruyor. Kat kalorifer altyapı tesisatımız dayalı döşeli demiştik.
Sağ odadan önce bu odaya bakalım. Çünkü en güzel oda burası. Onu bekleyin istiyorum. Bu odamızda gayet güzel, çok geniş, çok kullanışlı bir oda. Her odası çok geniş kullanışlı. dört artı bir demiştik zaten. Bir de çalışma odası yaparsanız üç artı bir artı çalışma odalı olur. Aydınlatmalarımız burada spot aydınlatma, avize yok. Bazılarında avize var, bazılarında yok. Televizyonlarımız takılı, Arçelik marka yine. Her şeyle tam teşekküllü bir villa arkadaşlar. Klimasına kadar. Tabii ki siz bunu almak istemezseniz boşuna almak istersiniz. Orası ayrı. Buradan da bir balkona çıkışımız var. Balkonu olmayan sadece bir odamız vardı. Az önce çıktığımız oda. Gel böyle çıkalım. Metrekare olarak da çok güzel. Zaten yüz on beş metrekare bura dedim. yüz metrekare tekrardan içerisi. on beş metrekare de balkonumuz mevcut. En güzel odaya gelelim. Benim bu villada en beğendiğim oda arkadaşlar. Çok güzel, çok geniş. Ve ebeveyn banyolu burası. Biraz sonra banyoyu göstereceğim. Şuraya bırakılan iki tane bambu koltuk takımı diyorlar galiba bunlara. Bunlar da çok güzel olmuş. Balkona çıkışımız tekrardan mevcut. Şu alana ya da şuraya gelir misin? Buraya da dört kapılı, hatta beş kapılı bir gardırop bırakılmış. Bu da çok şık olmuş. Burada da yanlış değilsem herhalde sadece bir odada avizeli aydınlatma var. Yine spot var orada da ama sadece burada avize yok. Onun bilgisini vereyim. Sürgülü kapımız çok geniş, içerisi çok aydınlık. Bu ışığı kapatsam da fark etmez. Onun bilgisini vereyim. Buradan da bir balkona çıkışımız var. Şunlar da çok hoş olmuş gerçekten. Bu alanda bir banyo lavabomuz daha var. Bu alt kattakiyle birebir aynı arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Bunu gösterir misin? Hani siyah ve altın sarısı rengi yok burada. En alt kattakiyle birebir aynı bir banyo lavabomuz var. Balkon kısmına geçip balkon kısmında sonlandıralım videoyu. Güzel bir bahçe kullanım alanımız var. Yani balkon kullanım alanımız var bu arada. Buraya da tekrardan böyle güzel bir bahçe takımı bırakılmış. İki kişilik balkon takımı. Buradan da deniz manzarasını biraz daha önümüzü kapattığı için bahçeden daha iyi görüyorduk. Güzel bir kullanım alanı olmuş. Yani manzara hala devam ediyor. Onun bilgisini vereyim. üç tane kapı var burada. Bir tanesi antreden çıkış, iki tanesi odalardan. Bunlar da bence gayet şık ve güzel. Kullanımı da güzel bence. Biz <laughs> videoya başlamadan önce oturduk. Gayet kullanışlı ve güzel arkadaşlar. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Şöyle de ben dolaşayım bu alana doğru. Bir tur daha bahçeyi gösterip bana çevirir misin? Diğer villaları da şöyle bir göster istersen. üç tane satıldı arkadaşlar. dokuz tane villa kaldı burada. Şunu söylemem gerekirse. Didim çevresinde, yani villalar bölgesinde, Efeler Mahallesi'nde. Aslında burası Hisar Mahallesi. Onun bilgisini vereyim. Ama önümüz hemen Efeler. O yüzden ben buraya Efeler diyorum. Hisar'la bir bağlantısı yok. Çünkü bizim Hisar Mahallesi villaları dediğimizde ta bu, yani şöyle söyleyeyim, Sağtur villalarına doğru giden villalar. Bu burayla mukayese edilemez. Onun bilgisini vereyim. Güzel bir villa. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. dört artı bir açık mutfak.
Havuzumuz mevcut. Bahçede otoparkımız mevcut. Akıllı ev sistemi mevcut. Showroom bir villa tanıttık. Dilerseniz showroom'da alabilirsiniz. Yani bu villayı eşyalı şekilde de alabilirsiniz. Ama boşları da mevcut. Yatırım fırsatı sunuyorum size. Hala bu bölgedekilerden en uygunu. En uygunu, bu kaliteye göre en uygunu. Onu belirteyim. Kanalımda videoları var. E, fiyat skalasına göre şu an bayağı uçtular. Bayağı yükseldiler. Hak ediyorlar mı? Bence hak edenler de var şu an Didim'de. Çünkü piyasada zaten uçtu. İşin aslı. E, çok uzatmak istemiyorum. Sonlara doğru geleyim. E, buranın fiyatı dediğim gibi herhangi bir yere Q R kod bırakacağım. Oradan telefonunuzu okutarak mesaj atabilirsiniz. E, yorumlarda da yazsanız da söyleyemiyoruz şu an. Sadece özelden bilgi veriyoruz. Ne değişecek diyor olabilirsiniz kendi kendinize. Ama şu an benim e, elimde olan bir şey değil. Müteahhit firma her villayı, bakın YouTube'da izlediğiniz her villa Didim'den, Türkiye geneli de bu, Didim'den izlediğiniz her villanın fiyatını söyleyen bir emlakçı varsa bilin ki bunu müteahhit istemiyor. Bakın ben size bunu defalarca söylüyorum. Müteahhit firma fiyat istemiyor. Söylememizi istemiyor. Şu an çünkü bir kanun çıktı. Bu kanuna göre hareket etmek zorundayız. Ya bu kanun düzeltilecek, derlenecek, toplanacak, ona göre olaylar gelişecek. Emlakçılar da ona göre rahatlıkla fiyat söyleyecek. E, ya da şu an fiyatsız devam edeceğiz. Bir ay gibi bir kısa süre daha devam edecek bu. E, Efeler Mahallesi demiştim başta ama Hisar Mahallesi, onun bilgisini vereyim. Mahallede hani yanlış söylemiş gibi olmasın. Ben buraya Efeler Mahallesi diyorum. Çoğu emlakçı Efeler diye de bilir burayı aslında. E, ama Hisar Mahallesi. İşin aslında Hisar Mahallesi. Güzel bir lokasyon. Efeler Mahallesi hemen karşımızda, deniz manzaramız mevcut. Lokasyon olarak çok güzel. Her yere yakın. beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu dört artı bir açık mutfak. Her şeyini söyledik. E, dilerseniz ben şimdi burada bir videoyu kapatacağım, bitireceğim yani. Alt katta bir akıllı sistemden evden çıkış kısmını ekleyeceğim. Videonun sonuna oradan izleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgi ve sunum için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz seviniriz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kumanda kullanım paneli burada. Akıllı bir ev sistemi demiştim zaten. Videonun sonuna koyacağım. Şuradan evden çıkış yapıyorum. Buradan kendiniz bakabilirsiniz. Gel böyle Şahin. Bu alanı, panjurları göster. Otomatik indiğini dört, beş, yani kaç tane panjur varsa şu an hepsi otomatik iniyor. Onun bilgisini vereyim. Hani bunu da videonun sonuna ekleyecektim. Siz görün diye. Şu an e, çok fazla ziyaret olduğu için showroom bir villa, emlakçılar da çekiyor. Ben dışında da çekenler var. O yüzden ışıklar buraya bağlı değil. Onu da tabii ki alındığı zaman hemen buradan kısa bir ayarla bağlatmış olacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.